Merhaba arkadaşlar. Bugün oha dersen kaybedersin siren challenge yapacağız. Bakalım siren kafalar, evin içinde siren kafa var mı? Bu TikTok hilesini araştıracağız arkadaşlar. Ama önce şu buzdolabımdan bir yemeklerimi çıkartayım arkadaşlar. Çok güzel. Bugün kendime kahvaltı hazırlayacağım. Bakalım siren kafa. Arkadaşlar, hindi fümenin içinden trafik kafa çıktı. Trafik kafa çıktı. Şimdiden birkaç kişinin oha dediğini duyuyorum. Neyse bari yemek yiyecektim. Ulan siren kafa. Birinci challenge'ımız buradan çıktı. Neyse gidip biraz televizyon izleyeyim bari. Evet arkadaşlar, şimdi biraz televizyon izlemeye geldim. Şu televizyonumun kumandasını alayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, televizyonda da televizyon kafa var. Yani gerçekten bu sefer birkaç kişinin oha dediğini tekrar hisseder ve duyar gibiyim. Buradan da televizyon kafa çıktı televizyondan arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Ne yapayım bari? Arkadaşlar o zaman ben bir gideyim de elimi yüzümü yıkayayım ya. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Evet. Bir elimi yüzümü... Arkadaşlar, klozette de klozet kafa var. Kesin birkaç kişiniz, kesin birkaç kişi, kesin arkadaşlar, kesin birkaç kişi oha diyor şu an. Kesin birkaç kişi diyor. Yok artık arkadaşlar. Yok artık, klozetin kapağının altında da bok kafa var. Atıyorum arkadaşlar. Zaten yeri burası. Bu sefer oha dediğinizi duyuyorum. Çünkü ben de oha diyorum arkadaşlar. Atıyorum. Seni atayım oraya. Atarım bak. Sinirlendirdiler beni. Bunları da buradan toplayayım arkadaşlar. Evet, tekrar odama geldim. İnanılmaz bir siren Arkadaşlar bu ışık ne kadar parlak. Arkadaşlar odamda ışığın üstünde de İnanamıyorum arkadaşlar. Işığın üstünde, lambanın üstünde de ışık kafa var. Gerçekten son iki challenge'da oha demiştim. Ama bunda demeyeceğim artık, sinirlendim. Neyse arkadaşlar, biraz yatıp dinleneceğim ben. Gerçekten artık çok yoruldum bu siren kafalardan. Oha! Arkadaşlar yatağıma yatmış şu siren kafaya bakın. Yatağımda siren kafa var. Buna oha diyorum. Siz de yatağınızı bir kontrol edin. Sizin de yatağınızda belki siren kafa olabilir. Gerçekten oha diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni challenge videoları için müthiş yorumlarınızı bekliyorum. Herkesi like atmaya davet ediyorum ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.